Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. E, merhabalar. E, bol şanslar diliyorum herkese şimdiden. E, yarınki İstanbul e, tahminlerimizi gerçekleştireceğiz. Bundan sonra artık e, hangi şehir neresi koşuyorsa tek video şeklinde yapacağız artık videolarımızı. E, dediğim gibi <clears throat> ama öncelikle e, şunu söylemek istiyorum. İstanbul Sentetik Pisti'nin tadilatta olmasından dolayı yarın yarışlar İstanbul'da Kabakum'da koşulacak. Bunun bir bilgisini aktarayım dedim ilk öncelikle size. Ondan sonra da şuna gelecek olursak, verdiğimiz tahminleri, verdiğimiz duyumları az çok siz de hep beraber nedenle faydalı olduğumuzu sizlere aktardığımız e, tahminlerden dolayı görmüşsünüzdür. E, Bunun için e, öncelikle e, bize abone olmayı sakın unutmayın. Lütfen sizden tek ricamız, e, bize ne kadar destek olursanız bu videoların devamı da o kadar size fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bunun için dediğim gibi bize destek olmanız çok önemli. Eşiniz, dostunuz, sevdiğiniz arkadaşlarınız, çevreniz, bu oyunu oynayan arkadaşlarınız kim varsa abone etmeyi sakın unutmayın. Çünkü buna çok ihtiyacımız var. Zaten abone kitlemiz belirli bir sayıya ulaşmazsa zaten videolarımız yarım kalacak. Bunun da bilgisini size buradan aktarayım. Biz burada bir emek veriyoruz. Ücretsiz tahminler veriyoruz size. Sadece sizden destek bekliyoruz. Hepsi bu arkadaşlar. Dediğim gibi sizden ricamız budur. Lütfen bizleri anlayın siz de. Yardımcı olmaya çalışın. Biz de size elimizden geldiği kadar faydalı oyunlar, faydalı tahminler veriyoruz. Az çok zaten bunu beş günlük bir videoda da muhakkak gördünüz. Bilenler bizi biliyor. Kimseyi kandırmıyoruz, etmiyoruz. Bu kadar faydalı tahminleri başka bir YouTube'da videoda paylaşan var mıdır? İnanın ben de bilmiyorum. O kadar ben kişiyi izledim, baktım ama daha bence bu kadar başarı oranı yakalayan bir üye topluluğu görmedim. Ama ne hikmetse arkadaşların abone sayısı çok fazla. Ha, şunu da, şunu da söyleyebilirsiniz. Ya siz daha yenisiniz. Hani sonuçta bir yeni tanıtım amaç, tanıtım aşamadı, aşamasındasınız. E, zamanla her şey olabilir ama bizim istediğimiz sadece zamanla bu sayıyı arttırabilmek. Ama zamanla bunu görüyoruz ki sayı yerinde kalıyor. O yüzden bu da bizi üzüyor işin gerçeği. Onun için desteğiniz bizim için çok önemli. Muhakkak söylediklerimizi dikkate alın ve lütfen abone olmayı sakın unutmayın. İstanbul yarışlarımıza geçecek olursak arkadaşlar, Günün ilk yarışı tek program var bildiğiniz gibi. Kabakum'da koşulacak. Dediğim gibi tekrardan e, yineliyorum size, bilginiz olsun. Sentetikte koşulmayacak. E, kuponlarınızı e, hazırlarken ona göre hazırlayın. İlk atımız e, ve banko adayımız e, altı numaralı Ezelhan. Arkadaşlar ben bu akşam aldığım e, telefon görüş, e, görüşmesinde e, bu yarışı çok rahat bir şekilde abi Kabakum'da kazanacağız. E, çünkü e, yaptığımız iç pistteki galoplarından dolayı e, atımızın çok formda olduğunu ve Kabakum'u çok iyi e, süratlendirdiğini, e, e, tempolarını çok iyi arttırdığını ve idmanlardaki performansı çok iyi durumda ve her türlü atla baş edebildiğini galoplarında söyledi bana. Ha, bu yüzden ben de size e, söylediğini aktarıyorum. altı numaralı Ezelhan'ı günün bankosu olarak sizlere öneriyorum ilk ayakta arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geçecek olursak, dediğim gibi Kabakum yarışı şart dörtte dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum e, yarışında e, çok farklı safkan duyumu aldım. Çok at duyumu aldım. Bu yüzden ben bu koşuyu kapatmakta fayda görüyorum. E, söylediklerimi muhakkak dikkate alın. Kabakum oluşundan dolayı kapatıyorum. Sentetik pist olmuş olsaydı e, belki ona göre farklı tahminler, farklı e, duyumlar gelebilirdi. Bu yüzden bu yarış için sizlere şu şu olur diyemeyeceğim ama duyduğum sadece e, iki tane safkan var. Bu ikisini size aktaracağım. Ama ondan sonra bütçeniz el verdiği sürece koşuyu kapatmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü günün en zorlu geçmeye aday yarışlarından bir tanesi bu ayak arkadaşlar. İlk atımız aldığım duyum neticesinden dolayı e, verdiği kısa aradan sonra durum bayağı toparlayan on iki numaralı Büyük Sarraf olacak arkadaşlar. E, idman performansı ve Kabakum'daki galopları çok iyi durumda olan e, safkanı e, en şanslı safkan olarak önerdiler bize arkadaşlar. Bunun da en ciddi rakibi bir numaralı Akış olacak duyumu geldi. Ee, onun için ben bu yarışta size on iki numaralı Büyük Sarraf ilk atımız, bir numaralı Akış da en ciddi rakibi olacak diye duyumu geldi. Ben de size böyle aktarıyorum. Ama dediğim gibi bütçeniz yettiği sürece e, muhakkak koşuyu kapatın. Ama yok benim bütçem yok, e, kuponlarımı kapatamam e, diyorsanız, ona göre at yazacağım derseniz on iki numara ve bir numaralı safkanları kuponlarınıza bulundurun. Sonra bütçeniz yettiği sürece tuttuğunuz atları e, ilave edin derim arkadaşlar. Günün üçüncü ayağına gelecek olursak arkadaşlar, şart dört dişilere ait bir yarış. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kabakumda koşulacak bir yarışta üç safkanla bu koşuyu kapatacağım. Birinci atımız üç numaralı Lady Rüzgar. Kabakum performansı Daha hala ortada olmayan bir safkan ama galoplarında muhteşem olan bir safkandan bahsetmek istiyorum. İtman performansı çok iyi durumdaymış, galoplarında çok iyi durumdaymış ve e, bu yarışın en şanslı safkanı üç numaralı Lady Rüzgar olacak. Buna en ciddi rakip e, verdiği uzun aradan sonra galoplarında, Kabakum'daki galoplarından sonra form durumu çok iyi durumda olan Roberta Mia eğer nefes yönünden etkilenmediği takdirde bu koşunun en şanslı safkanı sekiz numaralı Roberta Mia da olacak arkadaşlar. Bunlara son olarak da bir numaralı Son of Honor'dan bahsetmek istiyorum. Eğer Son of Honor önde istediği avansı alması halinde son üç yarışının performansının çok iyi olduğu göz önünde bulundurarak ve itman performansı da gayet iyi durumda olan safkanın ben bu yarışı bir çırpıda bitirebileceğini de düşünüyorum. Ama dediğim gibi sıralamamız üçüncü ayakta üç numaralı Lady Rüzgar ilk atımız, sekiz numaralı Roberta Mia ikinci atımız, son olarak da bir numaralı Son of Honor'ı da yazdık mı bu yarışı rahat bir şekilde seyredebiliriz arkadaşlar. Günün dördüncü ayağına geçecek olursak arkadaşlar, bu yarışa size alternatif bir tekten bahsedeceğim. Ee, ama e, alternatif bir tekten bahsederken de e, bazı şeyleri göz önünde bulundurarak söyleyeceğim. Çünkü bu yarış sentetik olmuş olsaydı bu yarışta gözü kapalı beş numaralı Umutlu bu grubu çok rahat bir şekilde geçer arkadaşlar. Kabakum performansında da çok kötü olmayan ama çok da iyi yarışları olmayan beş numaralı Umutlu'yu alternatif tek olarak vereceğim. Burada e, bir duyum olmadı işin gerçeği. E, burada kendi düşüncem. E, iki bin metrede oluşundan dolayı bu yarışın belirli bir tempolarda rahat gideceğini düşündüğüm için Umutlu'nun da seri bir safkanın ön tarafta istediği avansı alması durumunda bu koşuyu e, pistten etkilenmediği takdirde, Kabakum'u yadırgamadığı takdirde bu koşuyu çok rahat bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Ve bu yüzden size beş numaralı Umutlu'yu alternatif tek olarak öneriyorum. Bunun en ciddi rakibi e, bence e, pist ayırt etmeden her türlü başarılı koşan bir numaralı Berkalp olacaktır diye düşünüyorum. Umutlu'nun eksik koşması durumunda devreye bir numaralı ilk başta Berkalp'in gireceğini düşünüyorum. E, bu yüzden kuponlarımızda eğer tek atmazsak Umutlu'yu bir numaralı e, Berkalp'i de yanında, yanına yazdık mı bu koşuyu rahat bir şekilde izleriz diye düşünüyorum ama e, sonuçta burada geri kalan üç safkanın da form durumu ve son yarışları gayet başarılı olan üç safkanda göz ardı edilmemeli. Bütçeniz yettiği takdirde ya Umutlu tek ya da bir beş veya bütçemiz yettiği takdirde e, dilediğiniz, düşündüğünüz atları da yazmanızda tavsiye vardır arkadaşlar. Günün beşinci ayağına geçeceğiz arkadaşlar.
Burada size iki tane attan bahsetmek istiyorum. Birincisi dört numaralı Mavi Kılıç. Verdiği altmış sekiz günlük aradan sonra e, start problemlerini ufak tefek halletmişler. E, ama e, yarış çok farklı bir olay. E, itman olayıyla e, ayrıntı, e, çok ayrılıyor. E, aynı kefede tutmayalım. E, çünkü itmanda çıkan bir tay e, yarışta e, alışkanlık haline geldiği için e, bir anda startta kalabiliyor. Eğer Mavi Kılıç yarın startta kalmazsa e, bu koşuyu çok büyük bir ihtimal kazanacaktır. Ama start problemini yine nüksederse, yarış içinde bir sıkıntı yaşarsa bu koşuyu üç numaralı Gödek'in kazanmasını bekliyorum. Ve bu yüzden size alternatif tek olarak üç numaralı Gödek'i de öneriyorum. Ama dediğim gibi artık size kalmış bir şey, nasıl yaparsınız bilmem. dört numaralı Mavi Kılıç'ın start problemi olduğu için fazla bir bir şey diyemiyorum sizlere. Ama startta kalacağını varsayarak söylüyorum. üç numaralı Gödek günün beşinci ayağında alternatif tekimiz. Buna en ciddi rakip ve tek rakibi olacak olan Safkan da aldığım duyum neticesinden söylüyorum. İstanbul'a e, Kabakum'dan dolayı hedef yaptırılarak getirilen bir numaralı Master Urban. Son iki yarışını çok iyi şekilde koşup kazanan bir numaralı Master Urban da bu koşunun üç numaralı Gödek'ten sonraki en şanslı safkanı olacaktır arkadaşlar. Parantezi Mavi Kılıç'ı açmak istiyorum. Çünkü yarışın e, belirleyicisi bence Mavi Kılıç olacaktır. Start problemi yaşamazsa çok büyük ihtimal koşuyu kazanır. Start problemi yaşarsa da yarış üç numaralı Gödek ve bir numaralı Master Urban arasında geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Günün son ayağına geçeceğiz arkadaşlar. Burada size e, iki safkandan bahsetmek istiyorum ama bu iki safkan sadece duyum. E, kendi bir düşüncem yok e, atlarla ilgili. Çünkü kabakum oluşundan dolayı e, çok farklı safkana e, şans vermek istiyorum ama e, benim size naçizane tavsiyem bu koşuyu kapatmanızda fayda var. E, niye diyecek niye diyecek olursanız, e, çünkü yarış sentetik değil, kabakum. O yüzden fazla bir yorum yapamıyorum. E, çünkü kendi Bursa, e, Ankara, Kocaeli, İzmir'de koşup da buraya gelen e, safkanlar var. Oranın kabakumlarıyla İstanbul kabakumları arasında çok ciddi şekilde fark var arkadaşlar. Bunu size hatırlatayım. E, bunun bilincinde olun. E, çünkü e, uyum sağlayamayabilirler. Belki farklı bir at, sürpriz bir at uyum sağlar pistte ve farklı bir netice alabilir. O yüzden e, koşuyu kapatmanızda e, fayda görüyorum. E, ama iki at duyumu geldi. Bu iki atı size önereyim. Ondan sonra e, bütçeniz el verdiği sürece beş at, yedi at, sekiz at, on at ne kadar yazabilirseniz sizin için fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bunlardan birincisi iki numaralı Rüzgar'ın hızı, Rüzgar'ın hızı olacak arkadaşlar. Bu atın kabakum performansı zaten çok iyi olup e, bu yarışta e, Çok basit bir grup bulduğuna inandığım iki numaralı Rüzgar'ın Hızı ve e, itmanlarındaki durumu çok iyi durumda olan Safkan'ın bu yarışın en şanslı safkan olacağını söylediler bana. E, bunun da en ciddi rakibi kendi e, ilgileri tarafından bizzat öğrendiğim e, beş numaralı Safiye olacak arkadaşlar. Form durumu çok iyi durumdaymış. Tolga Yıldız'la hedef yapmışlar yarışı. Muhakkak kuponlarınıza da beş numaralı Safiye'yi da yazın derim arkadaşlar. İlk iki atımız böyle. iki numaralı Rüzgar'ın Hızı ilk atımız. beş numaralı Safiye en ciddi rakibi olacaktır. Sonra bütçenize göre e, muhakkak e, ilave etmek istediğiniz atlar ne kadar varsa bütçenize göre ilave edin diye tavsiye ediyorum. Çünkü yarış sürpriz kokan bir yarış arkadaşlar. İstanbul yarışlarımızı bu şekilde e, tamamlamış olduk arkadaşlar. E, dediğim gibi e, abone olmayı sakın unutmayın. E, çünkü buna çok ihtiyacımız var. E, ne kadar çok kitle o kadar çok video olacak bizim için. E, siz mutlu olun ki biz de mutlu olalım arkadaşlar. E, bu bir ortaklık diye düşünün. E, yani fazla bir söz de edemiyorum işin gerçeği aslında. Çünkü beş günlük bir video çekiminden sonra başarılı, başarılı olduğumuza inandığımız için e, üye sayımızın az olduğunu gördükçe ister istemez biz de üzülüyoruz ama sonuçta biz de yeniyiz ve e, biz de bu olayı yılmadan e, sizlere video çekimini yapacağız. E, sahadan gelen duyumları ve kendi düşüncelerimizi sizlere aktaracağız arkadaşlar. Sizlere faydalı olmaya çalışacağız. E, İstanbul tahminlerimizi bu şekilde noktaladık. E, yarışta herkese başarılar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.